Arkadaşlar soda yapıyoruz.
Dur bir videoyu aç, videoyu.
Soda işte bir açılış yaptım.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Baturay, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlere soda...
Aynen.
Hadi boş yapma.
Ben bu arada gerçekten olayı bilmiyorum, onu söyleyeyim. Bana sadece dedi ki bu alet soda yapıyor.
Ben
Detay vermeyeceğim, videoda öğren dedi.
aynen öyle çünkü ben de ne olduğunu bilmiyorum. Bak şimdi. Burada kullanıcı kitapçığı vardı bir yerde. Kaybettim. Neyse gerek yok. CO2 tüpü. Ne demek?
CO2, karbondioksit.
CO2 ne? Aferin. Öğrendim mi bilmiyorum. Kanka bu patlar mı?
Ben 4 sezon Breaking Bad izledim.
Patlar mı bu?
Ney?
Patlayabilir mi?
Patlar.
Ne bok yiyeceğiz? Ne bileyim.
Bir yere mi batıracaksın?
Tüp işte amına koyayım. Evet, bir yere sokmam gerekiyor bunu. Euzubillahimineşşeytanirracim. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum bir şey olmaz lan.
Kanka o...
Oğlum çok korktum.
İzleneceğiz diye girdiğimiz yerlere bak. Ne yapıyorsun oğlum, salak mısın?
Oğlum bana patlar dur.
Taktın mı?
Hayır hayır, sen taksana.
<laughs> Taksana oğlum.
Oğlum bir tane taşaklı adam yok mu lan? Taktım.
Ses, bir gıcırdama bir şey var mı?
Yok yok, hiçbir şey yok. Ne yapıyoruz biliyor musun?
Hı.
Ben de bilmiyorum. İçeceğimiz sırada. Ben çıkmadı amına koyayım.
Ama bir şey söyleyeceğim. Karbondioksitle bunun içindeki maddeler tepkimeye girip zararlı bir şey de olabilir.
Allah korusun.
Yani böyle salakça bir şey yapıyorsan Allah seni neden korusun?
Su seviyesi bu seviyeye kadar koyunuz.
Paylaşmak zorunda değilsin bu arada.
Bu seviyeye kadar aromayla tamamlayınız diyor. Ben aromayı buraya kadar tamamladım. Buradan sıkıntı çıkmaz ya.
Niye böyle bir alet aldın ya?
Bak bunu buraya sıkıştırdık, tamam mı?
Hı.
Hiç tık mık etmiyor. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Ne? Bir şeye mi basacaksın?
Bismillahirrahmanirrahim. Tamam lan, patlamıyor oğlum sizden. Ne korktum çıktınız amına koyayım.
Bu kadar mıydı?
Aynen ya.
Şu an soda mı oldu?
Bir kere daha basacağım.
Bir daha basarsan sıkıntı çıkar. Kanka taşacak.
Patlamıyor ha.
Taştı ama.
Taşmadı taşmadı. Allah taştı galiba.
Buraya gelerek
Taştı galiba.
Ne yapıyorsun oğlum?
Bilmiyorum kanka, taştı taştı.
Taştı taştı oldu kanka.
Gel gel. Taştı, buraya taştı. Bum! Tüh be, belki biri oğlum beni çeksene.
yemedim.
Arkadaşlar videoyu kısa bir duyuru için bölüyorum. Size efsane bir serinin efsane oyunundan bahsedeceğim. Bu arada arkadaşlar bu videoya sponsor oldukları için Yoozoo Games'e teşekkürler. Oyunumuzun ismi Game of Thrones Winter is Coming arkadaşlar. Oyun IP bazlı ve PC tarayıcı oyunu, strateji oyunu, 10.000 askere kadar 3 boyutlu devasa savaşlar yapabileceğiniz efsane bir oyun. Oyunda PvP modunda diğer oyuncularla savaşabilirsiniz. Hatta loncalarla birlikte lonca savaşları yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben de şimdi bir lonca kuracağım. House Batus. House Batuş aslında hani. Ama yabancılar bakınca aslında böyle havalı bir şey sanacak Batus'u, böyle House Batus falan. Ama aslında Batuş, çaktırmayın. House Batuş'a hepinizi bekliyorum arkadaşlar.
Westeros'un en büyük hanedanı olacağız. Bir de şey lazım. Bize bir söz lazım. Ölüme gidelim dedin de at mı yok dedik. Hadi bakayım üf. Oyunda komutanlarınızla da savaş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir savaşa gidiyoruz iki tane komutanımla. Bu arada arkadaşlar oyun içi harita tamamen seriyle aynı yani. Winterfell olsun, King's Landing olsun, Dorne'a kadar her yer var. Farklı farklı kaleler var. Bütün coğrafyalarda var. Gerçektekiyle aynı. Evet arkadaşlar oyun bu şekilde gerçekten eğlenceli. Aşağıdaki açıklama kısmındaki linkten loncama katılıp benimle birlikte savaşlara katılabilirsiniz. Ve aşağıdaki açıklama kısmındaki linkten yine oyuna ücretsiz olarak katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videoya devam edelim.
Portakal suyunu soda yaptık. Test etme zamanı. Bir gerildin ya, ne oldu?
Gerilmedim de zehirleneceğimizi düşünüyorum. Bu konuda ciddiyim, videoya şov yapmıyorum, emin olabilirsiniz. Çünkü karbondioksitle bu da illaki bir kimyasaldan yapılıyordur yani.
Boş yapma. Hadi test zamanı.
Tamam ilk sen iç.
Ah.
<laughs>
Çok
Kötü mü? <laughs> Kötü mü? Diyorum.
kötü mü?
Biraz değişik.
Portakallı gazoz olmuş işte.
Roket atar gibiyim şu an.
Aynen.
Bak bakayım oradan, sıradakini ben seçeyim.
Nesquik.
Evet. Kanka bu ama normalde de çirkin bir karışım olur ya.
Suyumuzu koyalım. Hayır hayır, sen yanılıyorsun. Buradan niye duman çıkıyor?
Yani Nesquik su ne oğlum?
Nesquik. Kardeşim, Nesquik aramalı gazoz bu. Nesquik'li süt yapmıyoruz burada. Sen olayın şeyini kaçırdın. Bir de biraz da portakal.
Olayın ciddiyetini kavra sikik.
Biraz da portakal var. Sen ne yaptın buna?
Taktın.
Bunun uyarısı vardı, diyordu ki yanlış takarsanız patlayabilir diyordu.
Ya boş yapma sen de.
Yanlış mı taktın?
Ya.
Hazır mısınız? Bir. <laughs> Kaçıyor. Kaçıyorsun. Oğlum bir şey yok lan. Gel gel. İki. Sıkıntı yok. Bir daha bir daha. Son bir kez. Ekstra bir gazoz soda aroması için. Son bir kez. Gelsene oğlum.
Gözüm dalmış.
Gel gel gel. Son bir kez. Sen yap bunu. Tamam tamam tamam. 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 Şimdi salak mısın?
Korkanın çocuğu olmaz.
Çok gazlı. <laughs> Kanka bu açılmıyor, bir şey değil mi? Dur bekle, bu açılmıyor.
Nasıl açılmıyor?
Yemin ediyorum sıkışmış.
Gaz sıkıştı.
İçinde gaz sıkıştı. Eyüzübillahimineşşeytan.
Patlar ha.
Oğlum nereye gidiyorsun?
Buradayım kanka, sana destek olmaya çalışıyorum.
Ben niye günah keçisiyim ya? Sizde var ya bir gram taşak yok. Boşal. Boşal, boşal, boşal.
Aç bakayım.
Böyle yapıyordu. Boşaldı.
Akıyor. Kanka onun rengi çok kötü olmuş yalnız.
Şarapçı gibi işte. Ne oldu reisim?
Tutamadım kendimi.
Hayatımda daha güzel bir şey yapmamıştım.
Kanka o son çikolatayı içmeyecektik ya.
Oğlum.
O son çikolata bir garip yaptı beni.
Sen hayatın zevkini anlamamışsın, çözememişsin. Hayat böyle ufak zevklerle güzel. Bunları içmen lazım, bunları denemen lazım. Süt soda. Hepsini sütle mi doldurdun?
03.10 diyor oğlum.
Tamam işte daha çok var.
Dolmuş oğlum bugün üçü.
Bugün 3'ü kanka.
Onu mu bugün ayın?
Evet. Hayır 3.10.
Bugün üçü mü?
Ekim'deyiz kanka 3.10.
Tamam, son kullanma tarihi işte, son kullanıyoruz. Hayır sen bilmiyorsun. Sen çok gazlı yapıyorsun, çok. Bak. 1 3 bu 3.
Kanka alakası yok. Alakası yok. Bırak bir bana. Bir bana bırak. Bir bana bırak.
Bak. Bak bu süt.
Bir bana bırak.
Bu süt.
LeBron James.
Salak. Oğlum bu süt soda benim şaheserim olacaktı. Bunlar artık.
Bu arada bak bunu demin çok efektif kullandın ha. Hoşuma gitti.
Neyi?
Koparış hareketin. Rulo işinde iyisin yani. Koparış tarzın falan güzel yani. Bir tecrübe var orada.
Hızlandık artık.
<laughs>
Hop! Süt soda.
Buna da laf ederler ya. Bu sahneyi de baştan alalım. Tokuşturmaya laf ederler.
Süt soda. Hadi hep birlikte 3 2 1. Oğlum içsene.
Tamam hadi.
Bozulmamış, korkma korkma.
Yut.
Harbi güzel olmuş. Çok farklı bir tat.
Bu şunu Allah rızası için bir dene. Şunu Allah rızası için dene.
Ne oldu? Kimse niye beğenmedi ya? Oğlum var ya, en güzeli bu.
Diksene onu adamsan. Adamsan dik. <laughs>
Sıradaki. Ayran soda. Ayran soda.
Kanka gerçekten ayran yapmayalım. Başka bir şey yok mu? Sudan yapalım mesela.
Oğlum bak. Kop lan kop. Kopsana. Teşekkürler. Dökme.
Bıktım senden ya. Rulo nerede?
Sen niye arkadasın?
Tırsıyorum.
Neden?
Kanka bu çok kötü olmuş.
Bekle.
Buraya kat at, bunu içmeyelim ya. Çok kötü olmuş bu.
Şu anda attım. Gazı izle. Ayrandaki gazı izle. Görüyor musun köpüğü? Ayranda da normalde köpük olur da bu gaz köpüğü. Dur! Ne yapıyorsun ya? Ben beraber çektik. Yutma yutma, bekle. Birlikte içelim. Bak ben ne kadar doldurdum, sana ne kadar doldurdum. Al. Al eline. Al al. Bir yudum daha ya. Oğlum alsana. Yuttu. Aynen. Aferin.
Ayran soda.
Tekte bitiriyoruz ikimiz de.
Tamam. Güzel miydi? Hoşuna gitti galiba değil mi?
Vallahi güzeldi. Bu iyiydi.
<laughs> Ayran soda.
Lıkır lıkır içiyordum. İştahım kaçtı ya.
Tamam, limonata.
Konsantre olamıyorum.
Limonata. Limonlu soda yani bunun özü.
Aynen, bir kere de düzgün bir şey içelim, ne olacak? Bu ne olur biliyor musun?
Kanka su falan katma, direkt doldur bunu geç ya.
Aynen bunu öyle yapacağım. Limonlu soda olur bu bildiğin yani. Bu ne kadar kötü olabilir ki?
Oğlum sen hakikaten beceriksiz bir insansın. Sen evlenme ya.
Dökme. Dökme. Yani zaten sıra vardı ama. <laughs> Öyle mi ya?
Evlenme.
Ya salak, daha sıkıştırmadım, bekle. 1, 2, 3, 4 yaparsan güzel olmaz. Tamam, güzel olmaz. Bekle, bu kadar yeter. Bekle. Bak şimdi alttan atacak senin yüzünden. Çünkü çok doldurdum. Gördün mü yaptığın pisliği, gördün mü?
Tam bırak onu.
Bir şey diyeyim mi? Harbi güzel olacak. Sana yemin ediyorum güzel olacak.
Bir koklayabilir miyim?
Koklayabilirsin. Oğlum limonlu soda gibi olacak bu.
Hadi koy bakalım.
Çok heyecanlıyım. Şşş, içini ferahlatır. Demin yaktılar ya şimdi bekle bekle bekle. Birlikte.
Bu güzel. Bu güzel güzel.
Harbiden güzel bak, biliyordum. Yemin ediyorum içtim bildiğin. Harbi bitireceğim, izle.
Ay.
Çok gaz sıkıştırıyor içerken. Niye böyle oluyor? Hayır.
Bu kanka, bu olay bu.
Tamam ver.
Gel. Ver bana.
Yumurtalar da bozulmuş olabilir.
Tamam bir şey olmaz, gel.
<laughs> Bir şey diyeyim mi?
Olma.
Bunun bokunu çıkaralım, bir tek limon şey olmasın, yumurta olmasın.
Un da koy içine.
İçine bir şeyler katalım bunun.
Aynen öyle. Ver oradaki tüm yumurtaları ya.
Sana bir şey diyeyim mi?
Hı.
Şov olacak bu. Kanka bu yumurtada bir şey var. Bu en çok bozulanı. Ha?
Hı.
Bu çok bozulmuş, bu çok.
Kanka bu akmıyor.
Kanka o yapışmış. Civciv var orada. Arkasında civciv var. Limonlu sirke sodası.
Tamam yeter kanka, o çok kötü olur. Kanka o çok kötü olur. İçilmez ama bak.
Sen <laughs> sıçrasın mı geldi?
Arkadaşlar yumurtalar bozuktu bu arada. Ziyan ediyorsunuz demeyin, gerçekten bozuktu. Benim ev gezme videomu izleyenler o yumurtaları bilirler zaten. O da onlar değil mi?
<laughs> Ha. Yeşil çay, limon sodası.
Ay. Onu niye öyle yaptın oğlum?
Kopmaz oğlum o. Limonlu, hardallı, sirkeli, vanilyalı sodası. Mis gibi vanilya kokuyor. Vanilya koklamak ister misin? Ha? Vanilya kokla.
Çok harbi çok iyi güzel kokuyor değil mi?
Çok iyi. O harbi çok iyi.
Harbi çok iyi dedin değil mi demin?
Evet.
Yanlış duymadım. BCA'lı soda. Kaslarımıza iyi gelecek. Ha? 10 numara. Su doldurmaya üşendim, biraz da limon koyayım. Tamam. Olay budur. Bak bir şey diyeceğim, harbi yapma bu sefer.
Bir daha çalkalayalım mı?
Hayır gerek yok da şuna bir daha basma gerçekten.
Tamam.
Kanka çok gazlı oluyor, etraf şey oluyor. Limonlu, sirkeli, yumurtalı, hardallı, ballı, vanilyalı su sodası.
Patlarsa bu patlar. Daha da bir şey patlamaz.
Patlarsa bu patlar amına koyarım. Bu da patlamadıysa <laughs> hiçbir şey patlamaz gerçekten. Bir daha basıyorum lan.
Bas.
Bir gaz daha. Allah dur dur dur, tamam tamam. Kanka kanka erken konuştuk, patlarsa bu patlar. <laughs> Daha patlamama riskini aşmamışız biz. Oh.
Ha. İlk kameraman denesin mi bu sefer?
Hayır. Hayır.
İlk bu
Aynen bir dakika ayıp olur.
Hayır.
sefer bir dakika.
Hep biz denedik.
Hayır. Hayır. Hayır.
Bir dakika.
Bu sefer ilk kameraman deneyecek. İlk kameraman deneyecek bu sefer.
Kanka bir şey diyeyim mi? Bir löp yumurta gel. <laughs>
Dene kameraman.
Yut yut yut. Nasıl? Bak çok kötü değil gibi ha.
Çok enteresan olmuş lan.
Kanka al. Kardeşim.
Kanka çok kötü ya.
Baturay ve Burak Babu sodaları.
Evet.
Babu sodaları.
İlk sen bir yudumunu al. Demin ilk ben aldım. Onu tekte al ama bana çok koydun, kendine az koydun.
Nasıl vanilya kokuyor?
Şov yapın ikiniz de aynı anda için.
Ben ama
Aynı anda ya.
Aynı anda.
bir dakika, ben demin ikisini
Aynı anda başlayıp bitirin. Aynı anda başlayıp bitirin.
de ilk ben içtim kanka.
Öyle çekemezsin ama ya.
Demin ikisini de ilk ben içtim. Bu sefer ilk sen içeceksin.
Bir şey olmaz oğlum. Tamam ilk ben.
Batu içti zaten. Hadi buyur. Kanka dik şunu. Tükürme. İçip lense tükürsem şey gider mi? Sıkıntı olur mu lenste?
Yok canım, ne olacak ama.
<laughs> Hayır. Su kaçar mı içine?
Füze atalım. Ha? Ya bak bak. Ya dur.
Bozuk yumurtayı yuttun ya.
Kusarım kanka.
Sana teklif veriyorum. Ya ağız dolusu doldur benim gibi. Ya da bir yudum böyle. Batu gibi iç. Yut böyle.
<laughs> Kusarım bak.
Yok canım güzel.
Kus abi kus hadi.
Kanka ben bak zamanında bir video çektim.
Oğlum vanilya tadı. Vanilya ağır geliyor. Oha. Çalkala çalkala. Oh gargara yap. Gargara yap. Yutar mısın lan onu? Onu yut sana 50 lira. Şimdi çat.
Keşke bunu bana daha önceden söyleseydin. <laughs>
Güzel sodaydı. Babu sodalar yakında marketlerde. Kanka iyi misin?
Sen nasıl yuttun lan onu? Ben yutmazsın diye verdim sana.
Ne bileyim.
Vallahi helal olsun.
Tamam kapat kanka artık, ne yapayım?